Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Davetsiz misafir olduk size. Siz de kabul etmiş bulundunuz.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Biraz kendinizden bahsetmenizi isteyeceğim şimdi.
Ee, Erdinç Özen, otuz altı yaşındayım.
Hı hı.
İşletme sahibiyim. Aile işletmesi olarak buradayız. Yeni açtık.
Kaç yıldır buradasınız?
Yeni açtık mekanımızı.
E, mekanımız kaça kadar açık? Neler sunuyorsunuz? Nasıl faaliyetler yapılıyor burada?
Mekanımızda canlı müziğimiz var.
Hı hı.
Canlı müzik eşliğinde yemeğinizi yiyebiliyorsunuz.
Hı hı.
Mezelerimiz var. Meşrubatlarımız var. Artı deniz manzarası eşliğinde.
Hı hı.
E, mezelerimiz bunlarla çeşitli değil. Daha da çok ürünlerimiz var. otuz otuz beş çeşit deniz.
Peki en özel spesiyeliniz nedir?
E, burada Ege, Ege'ye mahsus. Burada e, ot kavurmamız var. Karışık bir ot kavurmamız, böyle ka-, e, kaşarlı, mantarlı, böyle güzel bir lezzetli.
Hı hı. Peki burada herhangi bir organizasyon düzenliyor musunuz? Bir parti?
Evet, e, ayda bir tek gala, on beş günde bir tek gala.
Hı hı.
Ünlü bir sanatçımız çıkıyor.
Çok güzel. Yani sanatçılarla çalışıyorsunuz. Canlı müzik performansı zaten her gün var değil mi?
Evet, canlı müziğimiz her gün var. Her gün mevcut.
Saat kaç aralıklarında oluyor canlı müzik?
Saat dokuzda ikiye kadar.
Çok güzel, harika. Peki buraya genelde tatilciler tercih ediyor sanırım değil mi?
Yani yazın tatilciler ama kışın çoğunlukla bizim kendi insanlarımız, yerli veya dışarıdan böyle İzmir, İstanbul gibi, Denizli gibi oralardan gelen misafirlerimiz oluyor.
Özellikle yaz sezonunda. Hı hı. Buranın yerlileri.
Onlar da bizi yalnız bırakmıyorlar burada.
Ben gelenlerin dışında bir de ekipten bahsetmek istiyorum. Çok canlı, çok dinç, dinamik bir ekiple çalışıyorsunuz.
Evet. Evet. Onların hepsi de içeride çalışan üç tane kız kardeşim var. Salondakiler e, dört tanesi yeğenim, kız kardeşlerimin çocukları. Yani aile işletmesi dedim ya başta.
Hı hı.
Aynı aile işletmesi burası.
O samimiyet insanlara çok yansıyor gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Bunu karşı tarafa sundurabiliyorsak bizim için hiçbir sıkıntı yok.
Emin olun burada olmaktan çok büyük keyif duyuyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, biraz da ben e, menü olarak, yemek olarak sunduğunuz şeylerden bahsetmek istiyorum. Balık çeşitleriniz var değil mi?
Evet.
Hı hı.
Çoğunlukla balık.
Peki son olarak soruyorum. Seyircilerimize ne söylemek istersiniz? Size nasıl iletişimde, nasıl iletişim kursunlar ya da bir rezervasyon yaptırmaları gerekir mi?
Instagram adresimiz, sosyal medyadan o şekilde ulaşabilirler.
Sosyal medya diyelim.
Numaralarımız, rezervasyonlarımız o şekilde alınmaktadır.
Hı hı.
Bekliyoruz. Yani telefonlar, rezervasyonlarla o şekilde bekliyoruz.
Erdinç Bey çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bugün size davetsiz misafir olduk. Bizler de sizleri tekrar buraya çağrıda bulunmuş olalım. Farklı lokasyonlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.